Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'yi üslerle kuşattığı Doğu Akdeniz'le ilgili AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş dikkat çeken bir açıklama yaptı.
Ο δε Γούστος ολοκλήρωσε διαπραγματεύσεις για τη νέα συμφωνία αμοιβαίας αμυντικής συνεργασίας της Ελλάδας με τις Ηνωμένες Πολιτείες.
Yeni bir küresel siyasal mimariye ihtiyaç vardır.
İstanbul'da yapılan Ortak Akıl Platformu Liderler Buluşması'nda konuşan Kurtulmuş, Rusya'nın Ukrayna harekatını değerlendirdi. Doğu Akdeniz'e dikkat çekti.
Doğu Akdeniz önümüzdeki dönemde büyük gerilimlerin yaşanacağı yeni bir coğrafya olacak. Doğu Akdeniz'de bazıları Türkiye'nin hiç olmaması, buradaki hidrokarbon kaynaklardan yararlanmaması, burada mavi vatanı oluşturacak Türkiye'nin hak ve menfaatlerini koruyacak bir güce sahip olmaması için her türlü baskıyı yaptılar. Bunları hatırlıyorsunuz. Ama Türkiye, Akdeniz'de mavi vatanı Libya hükümetiyle yaptığı anlaşmayla birlikte onun sınırlarını çizerek münhasır ekonomik bölgelerimizde doğalgaz ve petrol arama faaliyetlerini sürdürdü.
Küresel ölçekte mücadele eden güçlerin şu andaki pratik mücadele alanlarının hepsinin ortasında Türkiye vardır.
Küresel güç merkezinin batıdan Asya'ya kaydığını söyleyen AK Parti Genel Başkan Vekili, Türkiye'nin Çin'le Batı arasındaki küresel güç mücadelesinin merkezinde durduğunu vurguladı. Türkiye, Kafkasya'daki denklemin vazgeçilmez unsurudur, dedi.
Çin'le Avrupa ve Batı arasındaki mücadelenin en önemli ayaklarından birisi Kafkasya üzerinden gerçekleşecektir. Bu anlamda Türkiye, Kafkasya'daki denklemin vazgeçilmez unsurudur. Rusya'nın, İran'ın, Türkiye'nin, Azerbaycan'ın, Gürcistan'ın ve Ermenistan'ın da olacağı altılı bir platformla Kafkasları, özellikle Güney Kafkasya'yı bir barış ve huzur ortamına çevirebilmek konusunda kararlıdır ve bu alanda inisiyatif almak e, noktasındadır. Kafkaslar'daki denklem Türkiye'siz bir şekilde çözülemez noktadadır.